Buyurun.
Yani direkt ben diye oluyorum. İki kişi araba. Pompalı.
Hepsi öldü be.
Ya tam YouTube atmalık videoydu.
Awesome.
İşte bunun hepsi öldü.
Yani YouTube atmalık video.
Tamam dostum, atarız. Şimdi YouTube'dan önce seni kaldırmam lazım.
Kaldırma yerinde alayım alalım mı? Adam gördüm lan, gördüm ben.
Bu adam.
Lan. Arabadan yemiyor.
O bize sıkan adam var diyor uzaktan.
Bak.
Head.
Önümüzde bir yerde. Bu sık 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 sık.
Yedi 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 bir daha. Bak. Yine şey aldım. Zorunda. Sana bakıyorum. Bomba attı. Çok güzel. Senin bombanı izliyor.
Aynen öyle. Önce davranan kazanır. Hasarımıza bakalım. on bir kill, bin altı yüz doksan sekiz hasar. üç kill, üç yüz doksan hasar.
Görüşüne bereket adam gibi lan.
Bu ne? V S S verdi abicim ya.
O da ya. Adamlar öylesi bulmuyor. Silah dolu galiba. Buna bak lan. Ne tuttum galiba.
Dostum. Şu silahları ver bakayım. M, e, bir tek M yirmi dört var elimde, onu aldım adamı ya. Arkamda. Seni kaç defa öldüreceğim lan ben. Samba. Ha, bot geliyor galiba bir tane sahilden.
Lan lan.
Senin amaç lan bot değil ya.
Oğlum adamı bot sandım lan. Bu hızla gidersem tabii alana ölürüm.
Yetiştin galiba.
Yok ya, yetişmem çok zor. Bununla karaya vurduk. Aynen öyle. Yüzen eden var mı?
Ha?
Görünmüyor. Şuralarda serbest görünüyor. Şu alana gidelim biz.
Yok bu arada. Alana oynamalısın bu arada. Alan pis olacak.
Bu tepeyi açtım mı gerisi kolay. Evet, çıktılar bak onlar. Şuradan motor alacağım. Bomba yok, hayır. Olsa atarım. Adam önümdeki ağaçta. Bomba olsa şu an çoktan almıştım. Yakın, evet.
Güzel.
Yakın fight.